Durun. Sınırsız kilometre giden Galaxy Neptün sizlerle. Bu videoyu muhakkak sonuna kadar izleyin. Ürünümüzde profesyonel 280 watt güneş panelimiz mevcut. Bunun sayesinde hiçbir zaman ürününüzü şarj etmeden hava kapalı olsun, açık olsun, güneşli olsun fark etmez. Sınırsız kilometre yol gidebilirsiniz. Bunun sayesinde artık şarj etme derdine son. Aynı zamanda akülerin ömrünü de uzatmakta. Güneş panelimiz aynı zamanda sizi yağmurlardan da korumakta. Full şarj ile sınırsız gidebilirsiniz. 35 kilometre hıza ulaşır ve içerisinde 6 tane 24 amper premium akü mevcut. Akülerimizi piyasadaki sıradan akülerle karıştırmayın. Güneş panelimizi şu şekilde sizden yakından göstereyim. Ön tarafa kadar sizi korumakta. Yine dijital göstergemiz mevcut, frenlerimiz mevcut. 1-2-3 hız ayarımız var, kısa uzun farlarımız var ve ön tarafta da geceleri gündüz gibi aydınlatan büyük bir led ışığımız var. Birçok müşterinin şikayetçi olduğu nokta şuydu. Ön tarafa otururken iki büklüm kalırdınız ama bunun ön tarafı da çok geniş. Çok rahat oturabiliyorsunuz. Ben 1.83 boyunda ve 103 kilo olan biriyim. Buna göre hesaplayabilirsiniz. Üründe aynı zamanda güçlendirilmiş süspansiyon var. Taşların üzerinden giderken dahi sizi rahatsız etmez. Arka tarafımız da çok geniş. İki kişi çok rahatlıkla oturup seyahat edebilir. Ürünümüzün taşıma kapasitesi de tam tamına 400 kilo. Alarmımız da mevcut. Size iki tane alarm kumandası gelecek, iki tane anahtar gelecek. Birisi yedek. Artık ürünlerin çalınmasına da son. Bunu da yaptık. NFC kart mevcut. Dilerseniz buraya tutup anahtarsız çalıştırabilirsiniz. Arka tarafımız anahtarla açılır. Bunun haricinde hiçbir şekilde açılmaz. Arka tarafta gördüğünüz gibi kocaman bir alanımız mevcut. Dilerseniz bu şekilde bırakıp arka tarafı kasa olarak kullanabilirsiniz. Ya da eşyanızı buraya koyup bagajı kapatabilirsiniz. Arka taraftaki sepetimiz de size hediye olarak gelecek. İçerisinde de şarj aletini de koyuyoruz. Şarj aletimiz de Ortek'in profesyonel şarj aleti. Fiyatımız sadece sipariş veren ilk 20 müşteri için geçerlidir. Bizi bilen bilir. Instagram'a Çağdaş Arslan Motor yazarsanız bizden ürün alıp memnun olan binlerce müşterimizin tek tek videosunu izleyebilirsiniz. Bu arada kapıda ödeme ile de bu ürünü yolluyoruz. Ürün kapınıza geldikten sonra da dilerseniz ödeme yapabilirsiniz. Kapıda ödemelerde sadece sahte siparişleri önlemek için cüzi bir miktar kapora alıyoruz. Az önce dediğim gibi zaten bizi bilen bilir. Biz Türkiye'nin en büyük elektrikli motosiklet satış bayisiyiz. Siz de sınırsız kilometre yapacağınız bu ürünü bu fiyata sakın kaçırmayın. Çıkın çıkın gelin.